Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın kasım ayında hak sahiplerine ileteceği destek ödemelerine dair araştırmalar sürüyor. Geçtiğimiz günlerde farklı sosyal yardım ödemeleri hak sahibi vatandaşların hesaplarına peş peşe aktarıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın önceki aylarda olduğu gibi kasım ayında da ay ortasına doğru yaklaştıkça sosyal yardım ödemelerini iletmesinin ardından, yeni ödemelere dair araştırmalar hız kazandı. Bu çerçevede bakıma muhtaç olan vatandaşlar için hayata geçirilen beş bin doksan yedi T L tutarındaki evde bakım maaşının hangi gün verileceği merak ediliyor.
Evde bakım
Maaşı ödemesinden faydalanan vatandaşlar da kasım ayı ödemelerine ilişkin gerçekleşen tahminleri yakından takip ediyorlar. Kasım ayı evde bakım maaşı ödemesi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kasım ayında da hanesinde bakıma muhtaç birey olan vatandaşlara beş bin doksan yedi T L tutarında evde bakım maaşı ödemesini iletti.
Ödemelerin
Yapılmasının ardından açıklamada bulunan Bakan Göktaş, bakıma ihtiyacı olan tam bağımlı vatandaşlar ve aileleri için bu ay toplam iki virgül sekiz milyar T L evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladık. Hali hazırda beş yüz altmış iki bin vatandaşımız evde bakım yardımından yararlanıyor. Türkiye Yüzyılı vizyonumuz çerçevesinde bakanlık olarak engellilik alanındaki hak temelli sosyal yardımların şeffaf bir anlayışla sürdürülebilir olmasını çok önemsiyoruz. Bu kapsamda hiç kimseyi geride bırakmayan toplum vizyonumuz çerçevesinde geliştirdiğimiz bütüncül ve adil sosyal hizmet modelleri ile toplumun her bir ferdine ulaşmayı sürdüreceğiz.
Ödemelerin
Tüm engelli vatandaşlarımıza ve ailelerine hayırlı olmasını diliyorum, dedi.
evde bakım maaşı
Zammı. Kasım ayı evde bakım maaşı ödemeleri bugün hak sahibi vatandaşlara verilirken, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın farklı destek ödemelerine Ocak ayında hangi oranda zam yapacağı da merak ediliyor. Temmuz ayının ilk gününde Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayı enflasyon rakamlarını açıklamış ve memur maaş zamlarına dair kamuoyuna bilgi verilmişti. Memur maaş zammının açıklamasının ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş memur maaş katsayısına göre sosyal yardım ödemelerinin arttığını duyurdu. Gerçekleşen artış neticesinde dört bin üç yüz otuz altı T L olan evde bakım maaşı beş bin doksan yedi T L seviyesine çıkarken, Ocak zammı için araştırmalar sürüyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sosyal yardım ödemelerine yüzde elliye yakın oranda zam yapacağı düşünüldüğü için beş bin doksan yedi T L olan evde bakım maaşı Ocak ayından itibaren yedi bin T L seviyesinin üzerine çıkabilir. Önümüzdeki aylarda açıklanacak olan enflasyon rakamları maaş zamlarında olduğu gibi sosyal yardım ödemelerindeki artışlarda da kritik öneme sahip olacak.